Nişantaşı mağazamızdan kumaş severlere merhabalar. Kumaş tanıtım dizimize devam ediyoruz. Bugün koleksiyonumuza yeni katılan bir kumaşımızdan bahsedeceğim. Biz aqua tafta diyoruz. Taftaları biliyorsunuz. Genellikle dik ve kabarık duran kumaşlardır. Hacimli giysilerde, gelinliklerde çok tercih ediliyor. Genişliği yüz elli santim, çiften diyoruz. E, pek çok da rengi var. Yine bizim diğer kumaşlarımızda da kombin olarak kullanabiliyorsunuz. Bu birbirinden şık ve güzel kumaşlara ulaşmanın yollarını artık hepimiz öğrendik. Ümraniye ya da Osmanbey'deki mağazalarımızı ziyaret ederek, kumaşlara bakarak, dokunarak, hissederek alabileceğiniz gibi uzaklardaysanız eğer biz size bir tık kadar yakınız. erlerkumaş nokta com sitesinden online sipariş verebilirsiniz. Kumaşlarınızı hızlı ve özenle hazırlıyoruz. Bir başka tanıtımda görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın efendim.